Beşiktaş'a haciz geldi. İcra memurları sabahın erken saatlerinde kapıya dayandı. Kamyonlar sokakta haczedilecek eşyalar için hazır bekletildi.
Tesisimize gideceğiz. Saat iki buçukta antrenman yapacağız. Sonra eskiden bizim oyuncularımızın yaptığı özellikler vardı. Menemen yapardık, yumurta falan yerdik. Onları yiyeceğiz.
Beğendin değil mi? Buradaki menemene alıştın yani artık.
Tabii tabii alıştım. Türk şeflerimiz de çok güzel yapıyor. Elleriniz ellerine sağlık.
Ee, istirham ediyorum bütün kulüp başkanlarından, burada olmayanlardan da e, birbirlerimizin ilgilendiği futbolcularla fazla ilgilenip bunların fiyatlarını arttırmanın bir anlamı yok. Dünyada on binlerce futbolcu oynuyor.
Yani Ghezzal'da Galatasaray son derece ciddi diyorsun abi.
Evet yani Rosier konusunda da ciddi.
Galatasaray'ın Valentin Rosier için bir ilgisi, ilgiden öte biraz isteği çok fazla vardı. Ancak Valentin Rosier menajerinden bir ricada bulundu ve dedi ki Galatasaray Kulübü'ne çok teşekkür ettiğimizi söyle. Benim için Sporting'e teklif yapmasınlar. Ben Beşiktaş'a gitmek istiyorum. Beşiktaş'ta oynamak istiyorum dedi. Menajeri de Galatasaray Kulübü'ne bunu söyledi.